Külliyedeki haber kaynaklarımızla yaptığımız bugünkü haberimizde elektronik şifrelemesini yaptığımız röportajı başörtülü bir türbanlı bacımız yapmıştır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sarayındaki haber kaynaklarımızdan aldığımız bilgilere göre Sultanımız Efendimiz ve son bin yılın müçtehidi Recep Tayyip Erdoğan çıkan son orman yangınlarını seyretmek için İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile beraber Marmaris'e gitmiş. Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ömrü boyunca çöllerde yaşadığını ve bu sebeple çöl hayatının İslam dininin bir emri olduğunu hatırlatan Cumhurbaşkanlığı gizli başdanışmanlarından Z.F helikopterle felaket bölgelerinde gezinen Sayın Cumhurbaşkanımızın yangın manzaraları karşısında huşu içinde dualar okuyup gelinen noktaya şükrettiğini bildirip sözlerine şöyle devam etti.
Geçen yıl yine CHP'lilerin çıkardığı orman yangınlarına müdahalede bulunulmamış ve evleri yanan halka hazır ateş de var denerek çay dağıtılmıştı. Geçen yılki deneyimlerimizden yangın felaketlerinde nelerin yapılmaması gerektiğini çok iyi öğrendik ve asla yangın uçağı filan almadık. Bu yangınlar sayesinde sadece börtü böcek kaynağı ormanlardan kurtulmayacak, aynı zamanda boşalan arazilere yapılacak olan oteller ve çeşitli tesislerle zenginleşeceğiz. Hem dinimizin emrine göre çöllerde yaşadığımız için Allah'ın rızasını kazanacak, hem de börtü böcekten kurtularak rahat bir nefes alacağız.
Peki Sayın Z.P, ormanları yakan CHP'liler hakkında herhangi bir işlem yapıldı mı?
Adım Z.P değil Z.F. Sorunuza gelirsek, hayır, ormanları yakan CHP'liler hakkında hiçbir işlem yapamadık, çünkü CHP'liler çok kurnaz. Bu laik Kemalist tayfa yurdun dört bir kenarında bir sürü yangın çıkartmakta fakat arkalarında bir tanecik bile delil bırakmamaktadırlar. Bu orman yangınlarını çıkaranların CHP'liler olduğunu da gizli arşivlerdeki dosyalardan biliyoruz fakat herkesin bildiği üzere bu arşivler Lozan Anlaşması'nın gizli maddelerine göre ilgili anlaşmanın anca 200. sene devriyesinde açılacağından CHP'lilerin işledikleri suçu ispatlayamıyoruz.
Ama Lozan Anlaşması'nın gizli maddeleri 200 değil 100 yıllık şartları içermiyor mu?
O gizli maddeleri biraz yanlış okumuşuz. Bildiğiniz üzere 100 yıl bir dahaki yıl doluyor, ancak Lozan Anlaşması'nın gizli maddelerine göre çoğu sırrın açıklanabilmesi için 200 yıllık bir şart öne sürülmüş durumda. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ne kadar çöl o kadar sevap sloganıyla, 2053 %100 çöl hedefi doğrultusunda yangınlara benzin püskürterek çölleşme sürecini hızlandırma projesi var. Yangın bölgesinde helikopterle gezip felaketi seyretmesinin amacının sadece eğlence değil aynı zamanda bu projesi için ilham almak olduğunu da bu vesileyle size söylemeliyim.
Peki Sayın Başdanışman, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yangın bölgesinde ne yapmaktadır?
Süleyman Soylu bizim reklam yüzümüz. Bir şey yaptığı yok. Onun asıl işi özellikle uyuşturucu tacirleri ile makamında resim çektirip belli bazı yerlere mesaj verip Cumhurbaşkanımız adına bazı işleri halletmek. Yangınlardaki reklam yüzümüz Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanı olarak yangınlarla ilgilendiği ve yangınları çıkaran CHP'lileri helikopterle yakalamaya çalıştığı imajıyla bize oy kazandırıyor. Evet, bunlar çok ucuz sahneler ama işe yarıyor. 20 yıllık başarımızın sırrı bunda.
Ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yangın seyrine yanında Bülent Arınç, İbrahim Melih Gökçek ve Mehmet Metiner gibi AK Parti büyüklerini de götürdü ve bu üçlünün eline birer çakı verip ateşle çevrili bir mevkide bunları dövüştürüp havadan bu heyecanlı dövüşü seyretti. Bizim reiste atraksiyon bitmez.
İyi de bu koskoca adamlar kendilerini neden bu durumlara düşürüyorlar? Bundan ne zevk alıyorlar?
Zevk aldıkları filan yok, bu herifler hakkında reisin elinde bol dosya var ve mahvolmamak için mecburen reisin dediklerini yapıyorlar. Ha onların da elinde reis aleyhinde dosyalar var da ne fayda? Devlet reisin elinde.
Bizim aracığımızla Kadir Mısıroğlu'nun talebelerine bir mesajınız var mı?
Biliyorsunuz Kadir Mısıroğlu'nun en önemli talebesi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dır ve Recep Tayyip Erdoğan'ın da yaptıkları ortadadır. Moralimizi bozmadan Kadir Mısıroğlu'nun ülküsü yolunda ilerleyeceğiz. Bütün Mısıroğlu talebelerine muhabbet ve ihtiramlarımı iletip onları hasretle kucaklıyorum. Unutmayın ki bu mübarek toprakları el birliği ile hep beraber bugünkü haline getirdik.